on iki Dans eden Prenses. on iki Dans eden Prenses. Eski zamanların birisinde birbirinden güzel ve saygılı olan on iki tane prensesi olan bir kral varmış. Bu güzel mi güzel olan kızlar oldukça büyük olan, görkemli, şatafatlı bir odada güzelce yaşıyorlarmış. Bu kral on iki tane olan ve çok sevip değer verdiği kızlarına olabildiğince dikkat ediyor, prensesler yataklarına uyumaya gittiklerinden sonra kızlara büyük odalarından çıkmamalarını tembih ediyormuş. Ancak sabah olup herkes uyandıktan sonra tüm ev halkının garibine giden bir olay her gün yaşanıyormuş. Bu olay ise prenseslerin ayakkabılarının yırtılmasıymış. Sanki yattıktan sonra on iki prenses durmadan koşuyor, zıplıyor ve dans ediyor gibiymiş. Kral her sabah hayrete düşüyormuş. Ama kızlarına yeni ayakkabılar da alıyormuş. Fakat yine de on iki adet güzel kızların yeni ayakkabıları aynı şekilde yırtılarak kullanılamaz hale geliyormuş. Başta kral ve yaverleri de durumu anlamıyor ve olayı çözemiyorlarmış. Sonra yine bir gün kral bu durumdan bıkarak herkese demiş ki, kim kızlarımın ayakkabı sorununu çözerse o kişiyi istediği bir kızım ile sonsuza dek evlendireceğim. Ancak bu işin sonuna bir şart daha koymuş ve ardından kral eklemiş. Ancak bu sorunu gelip de çözemezse onu sonsuza dek zindana atarım. Ülkedeki birçok kendine güvenen delikanlılar ve ülke dışından birçok kişi gelmiş. Hepsi de günlerce on iki tane güzel kızın büyük odası önünde günler boyunca nöbet tutmuşlar. Ancak hepsinde aynı durum bir süre sonra uyuma baş gösteriyormuş. Günlerce odanın kapısının önünde nöbet tutmalarına rağmen hiçbir genç bu sorunun neden kaynaklandığını çözememiş ve onlar da hayrete düşmüşler. Üstelik bunun yanında ayakkabılar eskiyerek yırtılmaya devam ediyormuş. Sonra bir gün temiz kalpli bir genç adam da şansını denemeye karar vermiş ve sarayın yolunu tutmuş. Yolda yavaş yavaş yürürken karşısına zayıf ve bitkin bir kadın çıkıvermiş. Kadının görünüşünden oldukça fakir birisi olduğu belliymiş. Genç adama, "Evladım, açlıktan ölmek üzereyim. Bana verebileceğin yiyeceğin var mı?" Temiz kalpli olan genç kadına yanında ne bulduysa bütün yiyeceklerini vermiş. Yaşlı kadın çok sevinmiş ve genç adama daha önce bu yoldan geçen bir kişinin bile ona yardım edip yemek vermediğini söylemiş. Yaşlı kadın temiz kalpli gencin diğer kişiler gibi olmadığını hemen anlamış ve genç adama sihirleri bulunan bir pelerin armağan etmiş. Ve demiş ki, bu sihirli pelerini ne zaman taksan o zaman seni hiç kimse göremez.
Gece saat on ikiyi gösterdiği anda pelerini hızlıca tak ve on iki güzel prensesin olduğu büyük odaya gir. Böylelikle seni kimse görmeyecek ve sırrı çözebileceksin demiş. Ama unutmaman gereken bir nokta var. Prensesler sana ne ikram ederse etsin onları yemeyip içmeyeceksin demiş. Temiz kalpli genç kadının söylediklerini yapmak üzere saraya gitmiş. Muhafızlara prenseslerin sırrını çözmek için burada olduğunu söylemiş ve odaya doğru yola çıkmış. İlk gün temiz kalpli genç kapıda nöbet tutarken on iki prenses arasından en büyük olanı elinde büyük bir bardak limonata getirmiş ve susadıysanız lütfen için, sizin için yaptık demiş. Temiz kalpli genç adam heyecandan yolda gördüğü yaşlı kadının söylediklerini unutmuş ve getirilen limonatayı içmiş. Bunun ardından kısa süre sonra uykuya dalmış. Sabah olduktan sonra genç uyanmış ve anlamsızca etrafına bakınmış. İkinci gece genç adam yine prenseslerin kapısının önünde nöbet tutmaya çıkmış. Bugün de on iki prensesin arasından ortanca olanı elinde bir bardak meyve suyu getirmiş. Genç adam tüm gün kapıda nöbet tuttuğu için çok susamış ve getirdiği anda meyve suyunu hemen içmiş. Yine derin bir uykuya dalmış. Ertesi sabah uyandığı anda yaşlı kadının söyledikleri aklına gelmiş ve anlamış. Prenseslerin bana verdiği içeceklerde uyku ilacı vardı. Ardından kral onu ziyaret etmeye gelmiş ve iki günden beri sırrı çözemiyorsun. Bu son günün. Eğer çözemezsen zindana atılacak ve hiçbir şekilde çıkamayacaksın deyip odadan çıkmış. Adam bugün bu sırrı çözmeliyim artık demiş. Akşam olduğunda genç adam yine prenseslerin bulunduğu odanın kapısında beklemeye başlamış. Bu seferinde de on iki kızdan en küçük olanı elinde portakal suyu ile gelmiş. Ama genç adam artık olayı anlayıp teşekkür edip bardağı almış. Prenses odasına girince de bardaktaki portakal suyunu bir saksıya dökmüş. Ardından o gece cidden de hiç uykusu gelmemiş. Gece saat tam on ikiyi gösterdiğinde temiz kalpli genç adam pelerini takmış ve anında görünmez olmuş. Yavaş bir şekilde on iki prensesin bulunduğu odanın kapısını açmış. Fakat gördükleri karşısında çok şaşırmış. on iki prenses en güzel balo elbiselerini, ayakkabılarını giyinmiş ve süslenip püslenmişler. Ve prenseslerden bir tanesi, "Gidin bakın, nöbet tutan adam uyudu mu?" demiş. Prenseslerden bir tanesi kapıyı açıp dışarıya bakmış. Diğeri de kulağını duvara yaslayıp adamı dinlemiş. İşte o zaman görünmez genç horlama sesi çıkarmış. Adamın uyuduğunu sanan prensesler en büyük yatağı itip ellerini üç kere çırpmış ve sonra yatağın bulunduğu bölümden gizli olan bir geçit açılmış. Hepsi içine girmiş. Adam da peşlerinden girmiş. Bu geçit merdivenlere doğru aşağı iniyormuş. Yüzlerce basamaktan inerken genç adam önünde bulunan prensesin uzun olan eteğine yanlışlıkla basıvermiş. Kız da birisi eteğime bastı demiş. Diğeri burada başka kimse yok, kendin basmışsındır demiş.
Merdivenlerin hepsinden indikten sonra ormana ulaşmışlar. Gümüş yaprakları olan ağaçlar arasından geçip yürümeye devam etmişler. Adam ağaçtan bir parça dal koparıp prensesleri takip etmeye devam etmiş. Biraz yürüdükten sonra nehirde durmuşlar. Nehrin kıyısında tam on iki kayık ve içlerinde on iki tane yakışıklı prens bulunuyormuş. Herkes bir kayığa binmiş. Adam da en son kayığa binmiş. Nehrin karşısına geldiklerinde büyük bir saray görülmüş. Sarayın içerisinden müzik sesleri yükseliyormuş. Pencereden içeri bakınca dans edenleri görmüş adam. Prensesler saraya girdikten sonra durmadan dans etmeye başlamışlar. Hiç yorulmuyorlarmış. Ayakkabıları da yırtılıyormuş. Genç adam kimseye çaktırmadan masadan altın bir bardak almış. Prensesler sabaha kadar dans etmişler. Sabah olduğunda ise aynı yollardan saraya doğru gitmişler. Ayakkabıları yırtılmış, adam sırrı sonunda çözmüş. Sonra kral adamın yanına gelmiş ve sırrı çözebildiğini sormuş. Adam çözdüğünü söylemiş ve her şeyi anlatmış. Kral ilk başta inanmasa da ama akıllı olan adam dalı ve bardağı gösterince inanmış ve sonucunda kral sözünü tutmuş. Genç adam en küçük prensesiyle evlenmiş ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Zamanın birinde bir değirmenci ve üç oğlu varmış. Değirmenci bu dünyadan göçüp gidince büyük oğluna bir değirmen, ortancasına bir eşek, küçük olana ise bir kedi bırakmış. Küçük oğlu o kadar çok üzülmüş ki bu duruma, kedi sanki benim ne işime yarayacakmış diye söylenmiş. Yemek yapıp yiyemezsin bile. Kedi bunu duyar duymaz hemen cevap vermiş küçük çocuğa. Kötü bir miras olmadığımı anlayacaksınız efendim. Bana içi boş bir çuval ve ayaklarıma göre çizme getirebilir misiniz? Ne işe yarayacağımı size gösteririm, demiş. Küçük çocuk o kadar şaşırmış ki. Kedi çizmelerini giymiş, aynanın karşısına geçmiş ve kendisini çok beğenmiş. Sonra kilerden aldığı marul ve havuç ile ormanın yolunu tutmuş. Ormana gidince yanında götürdüğü çuvalın ağzını açmış. Yanında götürdüğü marul ile havucu çuvalın içerisine koyup bir ağacın arkasına gizlenmiş. Çok bir zaman geçmeden çuvaldakilerin kokusunu bir tavşan almış ve zıplayıp çuvalın içerisine girmiş. Kedi ağacın arkasından çıkıp çuvalın ağzını sıkıca kapatmış. Ama çizmeli kedi tavşanı sahibine götürmek yerine sarayın yolunu tutup kral ile görüşmek istemiş. Kralın huzuruna çıkınca eğilerek "Saygıdeğer kralım, size efendim Marki'den bir hediye getirdim" demiş. Getirdiği hediye kralın o kadar çok hoşuna gitmiş ki üç ay boyunca çizmeli kedi saraya sürekli hediyeler götürmüş. Kral her gün çizmeli kediyi bekliyormuş sarayında. Derken çizmeli kedinin kolladığı gün gelmiş de çatmış bile.
Bana sakın niye diye sormayın, ırmağa gidin ve yıkanın sabah demiş efendisine. Kedi sabah kral ile prensesin ırmağa gideceğini biliyormuş. Sabah kralın faytonu ırmağın kenarından geçerken çizmeli kedi bir hışımla "İmdat, yardım edin, yardım edin, efendim ırmakta boğuluyor." Kral bir ordu askerini ırmağa yollamış. Fakat kurnaz kedi bununla da kalmamış. Krala "Efendim Marki ırmakta yüzerken hırsızlar onun elbiselerini çaldı" demiş. Kral hemen çizmeli kedinin efendisine bir adet elbise yollamış. Marki kıyafetlerini giyip yakışıklı olduktan sonra kralın faytonuna davet etmiş ve kızı prenses ile tanıştırmış. Prenses karşısında böyle yakışıklı bir çocuğu görmüş ve Marki'ye aşık olmuş. Çizmeli kedi hemen uzaklaşmış oradan. Çizmeli kedi yolun ilerisinde ot biçen insanları görmüş ve onlara "Bana kulak verin" diye haykırmış. Kral bu yöne geliyor. Size bu tarlalar kimin diye sorarsa efendimiz Marki'ye ait diye söyleyin. Yoksa bir daha buralarda yaşayamazsınız. Çizmeli kedi biraz daha koştuktan sonra çok büyük bir tarlada çalışan adamlarla karşılaşmış. Aynı sözleri onlara da söylemiş. Derken dev diye anılan birinin şatosuna gelmiş. Kral yollardan geçerken bu tarlaların sahibi kimdir diye sorular soruyormuş. Ama herkes aynı şeyi söylüyormuş. Kral Marki'nin bu kadar varlıklı olduğuna çok şaşırmış. Aynı zamanda çizmeli kedi devin şatosunda bir şeyler karıştırmaktaymış. Dev demiş kedi. Devin nefesinin kokusundan iğrendiğini gizleyerek "Sen büyük bir sihirbazmışsın öyle mi?" Öyle söylemişlerse öyledir demiş dev. Senin istediğin hayvana dönüşebileceğini söylüyorlar demiş kedi. Bunu söyledikten sonra dev aslana dönüşmüş. Çizmeli kedi korkudan dolabın üzerine zor kaçmış. Harika demiş kedi. Ama fareye dönüşmen imkansız senin. İmkansız mı diyerek kahkaha atmış dev. Ben her şeyi yapabilirim demiş. Dev bir anda küçülmüş ve küçücük bir fareye dönüşmüş. Çizmeli kedi de hemen ağzına alıp yutmuş. Derken kral şatoya varmış. Şatonun kimin olduğunu anlamışsınızdır herhalde. Çizmeli kedi, buraya gelin kralım demiş. Size güzel bir ziyafet hazırladık. O günden sonra Marki ve prenses nişanlanmışlar. Çok uzun bir zaman geçmeden de evlenmişler. Çizmeli kedi ise sefa içinde bir hayat sürmüş. Kurbağa Prens. Bir zamanlar kocaman bir sarayda güzeller güzeli bir prenses yaşarmış. Bu prensesin kral babası ona doğum gününde altından bir top hediye etmiş. Topunu çok beğenen prenses hep onunla oynuyormuş. Bir gün bahçeye çıkıp topu yuvarlarken az aşağıda bulunan gölün içine doğru top kaçıvermiş. Buna çok üzülen prenses topumu oradan nasıl alacağım diye ağlamaya başlamış. O sırada vrak vrak diye sesler duyan prenses kafasını çevirdiğinde bir kurbağa görmüş.
Kurbağa ona eğer altın topunu istersen sana getirebilirim ama bir şartım var demiş. Prenses nedir diye sormuş. Sarayda beraber yaşarsak topunu getiririm demiş. Prenses çaresiz kabul etmiş. Topu prensese getirmiş. Prenses topuna kavuşunca çok sevinmiş ve hızlı adımlarla saraya doğru yürümeye başlamış. Kurbağa arkasından ona seslenmiş. Prenses, beni unuttun demiş. Prenses arkasını dönerek ona demiş ki, senin gibi çirkin bir kurbağa nasıl benimle aynı yerde yaşayabilir demiş ve saraya doğru gitmiş. Bu duruma kurbağa çok üzülmüş. Prenses akşam olunca kral babası ve kraliçe annesiyle yemek masasına oturmuş. Yemeklerini yerken kapı vurulmuş ve içeri kapıcı kadın girmiş. Efendim, bir kurbağa geldi. Prensesin onu davet ettiğini söylüyor. İçeri alalım mı? Demiş. Kral kızına ne olduğunu sormuş ve başından geçenleri babasına anlatmış. Babası yanlış yaptığını söylemiş ve çaresizce kurbağayı içeri davet etmiş. Kurbağa, çok teşekkür ederim kralım, beni içeri aldığınız için çok mutlu oldum demiş. Masaya yemek yemeye oturan kurbağaya kral tabak getirmelerini söylemiş. Kurbağa, gerek yok, ben prensesin tabağından yerim demiş. Midesi bulanan prenses çaresizce bu duruma katlanmış. Yemekten sonra uyumaya gidecek olan prenses kurbağanın da onunla geldiğini görünce iyice morali bozulmuş. Aynı yatakta sabaha kadar birlikte uyumuşlar. Sabah olduğunda kurbağa prensese eğer son isteğimi yerine getirirsen buradan giderim demiş. Bu duruma çok sevinen prenses kurbağaya isteğinin ne olduğunu sormuş. Kurbağa, beni bir kere öpmeni istiyorum demiş. Prenses önce çok şaşırmış ama çaresizce gözlerini kapatarak kurbağayı öpmüş ve birden her yer sarı ışıklarla parıldamış ve kurbağa bir prense dönüşmüş. Karşısında yakışıklı prensi gören prenses ona ne olduğunu sormuş. Prens başlamış anlatmaya. Bana kötü bir cadı büyü yaptı. Büyünün bozulması için de güzel bir prensesin yanında bir gece geçirmem ve onun da beni öpmesi gerekiyordu demiş. Prens ve prenses saraydaki odasından aşağıya babasının yanına giderek durumu babasına da anlatmış. Daha sonra prens ve prenses ilk tanıştıkları gölün kenarına gitmişler. Orada prens ona benimle evlenir misin prensesim diye sormuş ve prenses bu teklifi kabul etmiş. O sırada karşılarına bir kurbağa çıkmış. Kurbağaya baktıklarında sanki onun konuşmasını bekler gibi baka kalmışlar. Fakat kurbağa konuşmamış. Prenses kurbağaya merak etme sen de prensesini bulursun dedikten sonra başlamışlar gülmeye. Prens ve prenses evlenip mutlu bir hayat sürmeye devam etmişler.